Herkese mutlu pazarlar. Ben BRUHLAŞ. Yine söylüyorum, ben BRUHLAŞ. Karşınızdayım. Sesimle. Drift videosunda sesim duyulmadı. Çok düşük geliyormuş. Neyse. Ee, eleştiri videoları çekeceğim artık. Yani animeler üzerinden ha, başka şeyler değil. Animeler hakkında ağır eleştiriler yapacağım artık. Zamanı geldiğini düşünerek söylüyorum. Önce Rent a Girlfriend. Ne neyse artık benim canımı sıkması. Olsun ama diğer animeler hakkında, izlediğim animeler hakkında eleştiri yapacağım tabii. Bunun, bunun yüzünden bayağı bir eleştiri yapacağım. Spoiler olacak yani, bayağı bir spoiler vereceğim. İnanılmaz spoiler vereceğim. Hani ben spoiler vereceğim. İsterseniz uzak durun, isterseniz uzak durun. Kafanızı, kafanıza göre öyle işler. Yani <laughs> ben spoiler yedim <laughs> falan deyip ağlamayın. Tek o spoiler. En sonunda bir yerde o spoiler sizin karşınıza gelecek arkadaş. Sonra orada ağlamayın spoiler diye. Neyse. Neden anime eleştirilerine başlayacağımı sebebi Reiji Maji, Miyajima adımı ismini söyleyemiyorum artık. Majima yüzünden artık içimde doğan bir nefret, nefret kusması sonucu, nefret sonucu bir karar aldım ve, ve eleştiri çekeceğim artık. Gördüğünüz gibi şu anlık konuşuyorum ve bilerek yapıyorum aslında, bir podcast tarzı, bir tanışma tarzı bir şey olsun. Ben BRUHLAŞ, on yedi yaşındayım. Maalesef. Ee, sekiz yüz chapter manga okudum. altmış üç, altmış üç tane anime izledim. Mayıs'ında bırakacağım. Tam bir öğrenci. Peki. Neyse. Miyajima, Miyajima yüzünden neyse. Şimdi daha eleştirmeye başlamayayım. Çünkü bayağı bir uğraşacak. Editidir, odur budur, fotoğrafları koy et. İşte şeyleri seç, sözlerini seç falan çünkü bayağı bir ağır eleştireceğim ve sözleri seçmek zorunda kalacağım. Gerekirse sansürleyeceğim, alt yazıda sansürleyebilirim. Çünkü alt yazılı yapmayı düşünüyorum. Muhteşem. Alt yazılı bir eleştiri videosu. İnanılmaz iyi. İnanılmaz mükemmel. Kaç K izlenir hiçbir şekilde izlenmez zaten. Kanaldaki videoların çoğunlukla sadece düşük izleniyor. Süre düşük. Bir şey demiyorum. Şey yapmıyorum. <laughs> Diye ağlamıyorum. İnsanlar bilecek arkadaş. İzleyenin kendisi bilecek. Kimi sevip kimi sevmediğim de umurumda da değil. Ya gelip de yok onun videosundan şu lafı çaldı, yok bunun videosundan bu lafı çaldı falan demeyin. Sevmem. Hiç sevmem. Gözüme de iyi gelmez. Hiç sevmem ben diyorum. İster gömerim, ister düzeltirim, ister severim, ister döverim.
Hem döverim hem severim. Mantığı. Anime eleştirimle falan işte manga eleştirisi de yapabilirim. Çünkü okuyorum. Fullmetal Alchemist sonuncu kitabına kadar geldim. Domestic na Kanojo yani Domestic Girlfriend'i bitirdim. Çok güzel manga ya. Animesi de iyi, inanılmaz. Animesi yüzünden sabah ölü uyandım. Buradan Kristo ablama selamlar olsun. Abla ellerinden öperim. Teşekkür ederiz. Neyse. Bayağı şey gelecek, işte gelecek falan filan. Bu ön tanıtım tarzı bir şeydi. Daha doğrusu fırtınadan önceki sessizlik. Ne zaman gelir Allah bilir. Artık şöyle Allah bilir gibi. Neden e, diğer bir de şey arcade videolarıma çok izlenen videolar. Ya arkadaş diğer videolara da bakın ya. Arcade videoları çok izlenmiş. Bak yine abone olmuş bir şey. Abone olursunuz şu şu şöyle başı ya başınıza gelir kafası YouTuber'lar var ya çok ilginç ilgincime gidiyor ya. Neyse. Yani sizce arcade videolarım tuttu. O da hiç anlamış değilim. Sırf bir arkadaşımla online girdim kapıştım diye. Çok enteresan ya. Neyse herkese iyi pazarlar diliyorum ya ben. Ben gidiyorum ya. Ne yapıyorsunuz yapın arkadaş. İyi pazarlar diliyorum. Kendinize cici bakın ya. Ayrıca üç haftadır Formula bir yok. Neyse. Hadi lan gidin. Ne yapıyorsunuz yapın. Bana ne?